Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 12 volt araç çakmağıyla da çalışabilen bir adet fanlı ısıtıcı yapmaya çalıştık. Görmüş olduğunuz gibi 12 volt 7 amperlik bir akümüz var. Dönmekte olan 2 adet fanımız ve şurada görmüş olduğunuz gibi kıpkırmızı ısınan, şöyle göstereyim. Şöyle bir basit bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok sıcaklık vermiyor fakat telin kesiti ve çapları tabii ki önemli. Bir de üşütmüyor ama ısıtmıyor da diyebiliriz bu konuda. Gayet kırmızı ve sıcak bir tel. Kullanmış olduğum tel bu elektronik sigaralarda kullanılan teldir arkadaşlar. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben de şöyle led bağladım bir tane. Şu an led bağladım ledeydi. Şöyle bir şey arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayınız.